Türkçesi bu. Dönelim Japonya'ya. Bugün Japonya'da yine korkunç bir şey yaşandı. Ee, iki uçak havada e, çarpıştı ve acayip bir olaydı bu yani. Hani e, hani once in a million diye, de, diyebileceğimiz, yani kırk yılda bir e, olacak bir e, olaydı. Türk Hava Yolları'nın bütün uçuşları da dolayısıyla e, e, değiştirildi. Seferler alt üst oldu. Ama çok ilginç bir şey daha oldu. Görüntüyü görüyorsunuz ekranda. Bakın, havada çarpışıyorlar anladığım kadarıyla ve uçak alev alarak alevler içerisinde Tokyo Havalimanı'nın pistine iniyor ve sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bir kişinin bile burnu kanamadan koca uçak tahliye ediliyor diye okuduk. Doğru mu değil mi soracağız şimdi. Cem Kun bir kez daha Tokyo'dan karşımızda. Cem, seni uyutmayacağız, karar verdik. Dün de uyumadın, bugün de uyuma kardeşim.
Merhabalar.
Nasılsınız Cem? Geçmiş olsun. Ne oldu?
Teş teşekkürler, teşekkürler, iyiyim, sağ olun. Eee, akşam oldu bu haberler, yeni çıktı. Eee, bu bize de yakın bu arada, yirmi dakika mesafede bu havalimanı, Haneda Havalimanı. Biz de haberleri sizin de anlattığınız gibi şaşkınlıkla takip ettik. Eee, Japon Havayolu, Japan Airlines, eee, sahil güvenlik uçağıyla çarpışıyor.
Nerede bu? Havada mı, yerde mi?
Eee, yerde, yerde oluyor.
Yerde.
Kalkmadan oluyor.
Peki.
Hı hı, yerde oluyor. Sahil güvenlik uçağı da uçağı da, eee, deprem bölgesine yardım götürmek için hazırlanıyordu. Öyle, eee, enteresan bir durumla karşı karşıya kaldılar. E, ölü var maalesef. Eee, sahil güvenlik uçağından altı kişiden beşi, eee, vefat etmiş, ölmüş. Sadece pilot kurtulmuş. Onun da durumuyla ilgili herhangi bir gelişme yokmuş. Fakat daha da, eee, önemlisi üç yüz doksan yedi kişi yaklaşık iki dakikada tahliye edilmiş.
Nasıl olabiliyor ya? Yani artık ben hani, e, nasıl bir, yani neyse, nasıl olacak olduğunu anlatırsın herhalde bize. Bizde de oldu böyle korkunç kazalar ve yani bir kişiyi bile doğru düzgün kurtaramadan nasıl yapmışlar?
Ya herkes tabii nasıl davranacağı bildiği için, eee, içeride çalışanlardan, eee, o iç, uçağın içerisindeki yolculardan hepsi Japon anladığım kadarıyla. Tek tük yabancılar da varmış içinde. Fakat bir kişinin bile burnu kanamadan tahliye, eee, olmuş. Öyle, ö-, öyle bir durum var Haneda Havalimanı'nda.
Çok sakin insanlar olmasının bunda katkısı olduğu ile ilgili bir yorum var.
Evet, evet.
Eda da aynı şeyi yazıyor. Ben de okudum. Yani kimse atlamaya falan çalışmamış galiba. Tamamen regülasyonlara ve olması gereken prosedüre uyarak sakince hareket etmişler, öyle mi?
Evet. Ben, evet. Ben içeriden videoları da, e, gördüm. Twitter'dan baktım. E, internette Twitter'a düştüğü kadar. Japonlar en çok Twitter'ı kullanıyor bu arada. Oradan gayet sakinler. Herkes bu sizin de yayında gösterdiğiniz gibi, e, sakin bir şekilde bekliyor. Ya başlarına bir şey gelmeyeceğini biliyorlar aslında da tabii durum biraz, e, kötü. Çarptıkları uçak küçük bir uçak olduğu için sahil güvenlik uçağı beş kişi vefat etmiş çalışanlardan.
Öyle, öyle bir durum var şu anda.
Hay Allah'ım. Şimdi havalimanı kapandı mı? Ne oldu? Yo, onlar hızlıca toparlamışlardır diye.
Şu anda evet, kapalı havalimanı. Türk Hava Yolları da o oradan, yani Türkiye'den Haneda Havalimanı'na direkt uçuşlar gerçekleştiriyordu. Eee, bir tane de havalimanı var. Narita en büyük havalimanı. Bu ikinci, iii, uluslararası Tokyo'daki havalimanı. Eee, uçuşlar askıya alınmış durumda.
Çok geçmiş olsun ya gerçekten. Peki şimdi bunun sonrası ne oluyor mesela Cem? Böyle bir şey olduğu zaman bunun sorumlusu bulunuyor mu? Bir yargı süreci. Orada hukuk nasıl işliyor?
Ya, bunun sorumlusu, bu tabii büyük bir olay. Eee, en küçük olaylarda bile istifalara kadar varan, şuradan örnek vereyim. Mesela, hani, eee, Japon trenleri dakikliğiyle bilinir. üç saniye, beş saniye ya da on saniye geç kaldığında televizyona çıkılır, eee, özür dilenir, sorumlu olanlar istifa edilir. Bunlar en ciddi olaylar. Burada daha ciddi bir olay olay var. Eee, pilot tabii, eee, bayağı bir uzun yargı süreci var orada. Kontroller yapılacak, tabii istifalar olacak. Japon, Japan Airlines dediğimiz havayolu da bizim Türk Hava Yolları gibi Japonya'nın bir numaralı havayolu. Eee, ben de takip, takip edeceğim ne olacağıyla ilgili.
İstifa falan da oluyor değil mi böyle süreçlerde?
Tabii, dediğim gibi mesela şöyle bir haber oldu ya da gerçekleşti daha doğrusu. Tren ya on saniye, on beş saniye gecikti. E, bunun, bunu da çeşitlendirebiliriz. Bir çikolata fabrikası vardı, farklı ürünler çıktı. E, o istifa edildi, baştakiler, sorumlu olanlar. En son yılbaşında mesela pastayı bayağı bir kişiye, e, e, nasıl diyeyim size, paket içerisinde, e, şey olmuş halde, bozulmuş halde gönderdikleri için o şirket, e, açıklama yaptı, istifalar geldi. Ya bu tabii bu havalimanındaki olay daha ciddi bir olay. O yüzden karşılaştırmayı böyle yapabilirler izleyenler.
Emre çok haklı. Çorlu tren kazasının kim bilir kaçıncı yıl dönümündeyiz ve hala orada yargı süreci akameye uğramış vaziyette. E, benzer şekilde İSİS Antakya depremi sırasında yaşananlardan sonra kayda geçirdiklerimiz var. Benzer şekilde işte şimdi Süper Kupa krizi var. Peki yani herkes böyle yo benimle hiç alakalı. Ben, biz eve döndük çok gayet güzel çayımızı kahvemizi içiyoruz kafalarındalar. Yani kupa oynanacak mı? Bir final olacak mı? Türkiye Federasyonu olarak bir ceza ödeyecek mi veya da ne olacak? Ee, UEFA ne oldu? Yani buna hiçbiriyle ilgili en ufak bir açıklama yok. Böyle herkes kulağının üstüne yatmış, hiçbir şey olmamış gibi yaşamaya devam ediyoruz. Cem'cim deprem konusu nedir? Son durum nedir? Tekrar çok geçmişler olsun.
Teşekkürler. Ya, deprem konusuna gelecek olursak dünden bugüne sizin yayınınızdan bu zamana kadar geçen sürede ben de, e, notlarımı çıkardım.
En son bu zamana kadar, eee, eee, maalesef ölüler var. Hatta en son yayına girmeden önce kırk sekiz kişi vefat etmişti. Şu anda elli beş kişi oldu. Onu da son dakika olarak geçtiler. Televizyondan bakarken gördüm yayına girmeden. Bu depremin olduğu bölgede Ishikawa, eee, bölgesinde o belediye başkanı yaklaşık bin tane evin yıkıldığını açıkladı. İrili ufaklı. iki yüz tane evin de tamamıyla yıkıldığını söyledi. Bunlar resmi bilgiler. E, onun dışında elli bin kişi bölgeden tahliye edilmiş. E, on dört kişi de, e, enkaz altından çıkarılmayı, e, bekliyor ve, e, bir önemli haber daha var. Afet mağduru belgesi verilecekmiş evleri yıkılanlara, irili ufaklı hasar görenlere. Bu da yardım fonundan yararlanmak için, e, güzel bir gelişme Japonlar açısından. Yani Eee, evet, evlerin, eee, bu tarz büyük afetlerden sonra, eee, çeşitli yardım fonlarından yararlanabiliyor insanlar.
Japonya'da yardım fonu mu var? Bunun için sadece bir hani belge, yani çok pek bürokrasi orada çok yavaş mı yoksa hızlıca insanlar bunlara ulaşabiliyorlar mı?
Eee, açıkçası burada bürokrasi biraz, eee, yavaş. Bu kağıt, dün de söylemiştim, evrak işleri biraz, eee, kontroller, o aşamalardan, işte, evraklar, eee, o geçişler, o süreç biraz yavaş ilerliyor.
Yavaş.
Fakat eninde sonunda insanlar, eee, bir şekilde, eee, eee, nasıl diyeyim, eee, o, eee, iyi duruma gelebiliyor. Yani haklarını alabiliyorlar.
En azından. Eee, en azından.
Evet, evet.
Peki son bir şey sormak istiyorum. Eee, mutlu musun Cem? Yani orada hani ekonomik düzen, işiniz, gücünüz falan onlar yani kolay oluyor mu? Japonya'ya gideyim diye bir karar vermek kolay bir karar olmasa gerek.
Ben mutluyum açıkçası. Kafam <chuckles> kafam kafam rahat burada.
Aşkının peşinden gittin, ayrı mesele de.
Yaş işte burada aslında Tokyo'da yaşamak istemiyorum ben. Burası biraz kalabalık bir şehir, stresli bir şehir. Benim yaşamak istediğim, işte, yer biraz Hokkaido, Japonya'nın yukarı tarafları. Eee, yani mutluyum açıkçası. Kafam rahat dediğim gibi. Ekonomik an
Pahalı mı mesela? Ekonomi kötü mü orada? Nedir? Hani bir de herkeste böyle bir şey Türkiye'nin dışında hani şey var ya, eee, hani herkes bizi kıskanıyor, biz en iyi durumda ülkeyiz falan gibi biz böyle kendi kendimizi bir böyle sürekli olarak böyle bir yükseltiyoruz, böyle hype'lıyoruz ama durum öyle değil pek yani. Gittiğin zaman görüyorsun zaten.
Hı hı. O pahalılığı şöyle söyleyeyim, eee, ya bunu şöyle anlatayım en basitinden. Mesela burada, ımm, eee, eee, part-time çalışarak bir lise öğrencisi veya üniversite öğrencisi diyeyim, part-time çalışarak bir elektronik eşya ürünü alabiliyor ya da kendi başında bir kiraya, eee, bir bir yer kiralayabiliyor, orada yaşayabiliyor. Mesela en basitinden bunu söyleyebilirim. E, tabii, iii, dolar biraz, eee, Japon yenini son zamanlarda açıkçası böyle, eee, dövüyor tabiri caizse. O Japon yeninin biraz bir düşüklüğü var son zamanlarda. Fakat ekonomik olarak, hani, böyle Amerika'yla kıyaslayacak olursak o pahalılığı Japonya, ya Amerika daha pahalı durumda yaşam şartlarına gelecek olursak.
Anladım. Tekrar çok geçmiş olsun. Enteresan bir iki bin yirmi dörde başladınız Japonya'da.
Teşekkürler.
Uçak kazası, deprem. Eee, bundan sonra umarım, eee, daha sakin, daha neşeli, daha güzel haberlere uyanacağımız günler gelir.
İnşallah.
Böylece biz de seni sürekli bir felaket habercisi gibi değil, eee, Japonya'da her zaman yaptığın gibi günlük hayat, blog, eee, işte, efendim, oradaki dünyalar, seyahatlerin, özel röportajların onlarla ağırlarız. Böylece bu haber
Teşekkürler. Umarım umarım siz de bir gün Japonya'ya gelirsiniz, buraları görürsünüz, görürsünüz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
<chuckles>
Cem, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim nasıl söyleniyor Japonca?
Eee, Arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimasu. Hem sana hem de sevgili eşine tahammül ettiği için bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sağ ol, sağ ol. İyi akşamlar.